Sevgili dostlar, Isparta'dan Antalya'ya doğru seyahat ederken Gölbaşı Restoran'da durmanızı öneririm. Böyle büyük sobanın başında boş masa bulabilirseniz gerçekten çok keyifli. Arkada şu an netleyemiyor. Ha, şu an netledi. Arkada göl manzarasıyla böyle geniş bir restoran. Şu an sabahın erken saatleri olması nedeniyle boş. Ancak buraya çok fazla tur otobüsleri mola veriyor. Çok biraz kalabalık oluyor. Geniş bir menüsü var. Şöyle görmek gerekirse yukarıda tostlar, gözlemeler, kiremitte balık, alabalık vesaire saç kavurma tarzı yemekler de mevcut. Oldukça güzel bir yer. Isparta-Antalya arası 100 kilometre olmasına rağmen ben her geçişimde durmaya çalışıyorum. Eğer acil bir işim yoksa gerçekten keyifli bir yer. Durmadıysanız bugüne kadar durmanızı öneririm. Yani bu eşsiz manzarayı hiçbir yerde bulamazsınız. Şöyle çekeyim. Manzaranın devamı da burası. Yazın burası gerçekten çok eşsiz, çok serin, güzel bir yer oluyor. Hani Antalya'nın sıcağından kaçanlar burada bir çay molası veriyorlar. Harika bir manzara oluyor.